T V sekizin fenomen yarışma programı Survivor'da yarışan Batuhan Karacakaya'nın ailesinden kötü haber geldi. Kırmızı takımda yarışan Survivor Batuhan'ın annesi koronavirüse yakalandı. Batuhan'a bu haberin verilip verilmeyeceği merak konusu oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Survivor iki bin yirmi birin popüler yarışmacılarından Batuhan Karacakaya'nın annesi koronavirüse yakalandı. Sosyal medyada Diman Arcana ismindeki hesap, Karacakaya hakkındaki önemli gelişmeyi paylaşarak, Survivor iki bin yirmi bir yarışmacılarından Batuhan Karacakaya'nın ailesinden üzücü haber. Geçmişte Aşk-ı Memnu dizisiyle tanınan ve birçok yapımda yer alan, şu anda da Survivor'da yarışan Batuhan'ın annesi Gülhayat Hanım koronavirüse yakalandı. Haberin Batuhan'a verilip verilmeyeceği ise henüz belirsiz, kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz, ifadelerini kullandı. Son olarak kırmızı takım oyuncuları aile ödülünü kazanamamış ve yalnızca kısa bir süreliğine ailesiyle görüşme imkanı verilmişti. Annesine olan sevgisi ve düşkünlüğüyle bilinen Batuhan, ödülü kazanmamasına rağmen annesiyle hasret giderme imkanını çok kısa bir miktara sığdırabilmişti. Pek çok kullanıcı sosyal medyada Batuhan'ın annesi Gülhayat Hanım'a geçmiş olsun dileklerini iletti. Survivor Batuhan'ın annesinin son durumu ise henüz bilinmiyor. Acun Ilıcalı'nın bu gelişmeyi Batuhan'a söyleyip söylemeyeceği ise merak konusu oldu. Batuhan'ın annesi Gülhayat Hanım'a acil şifalar diliyorum. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.